Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni bir cümle türleri videosuyla sizlerle birlikteyiz. Bugünkü işleyeceğimiz cümle çeşidimiz yükleminin türüne göre cümleler. Arkadaşlar, bir cümlenin yüklemi ya çekimli bir fiil ya da ek fiille çekimlenmiş bir isim olabilir. Şimdi bu açıklamadan yola çıkarak yükleminin türüne göre cümleleri iki grupta inceleyebiliriz. Yükleminin türüne göre ilk cümle çeşidimiz fiil cümlesidir. Yüklemi çekimli bir fiil olan cümlelere fiil cümlesi diyoruz. Bunlar aynı zamanda şahıs ve kip eki alarak çekimlenirler. Yani bir fiilin çekimli bir fiil olabilmesi için şahıs ve kip eklerini alması gerekir. Örneklerimize baktığımızda birinci cümledeki gelirsin sözcüğü gel fiil kökü, bunu nereden anlıyorum? Kökün mak, mek, mastar eklerini alabiliyorsa fiil köküdür. İr geniş zaman eki ve sin şahıs ekinden oluşmuştur. Gördüğünüz gibi çekimli bir fiil meydana gelmiş. İkinci cümledeki söyledi sözcüğü söyle fiil kökü ve di geçmiş zaman ekinden. Üçüncü cümledeki bitirmelisin sözcüğü ise bit fiil kökü, ir ektirgenlik eki yani fiilden fiil yapım eki, meli gereklilik kipi ve sin şahıs eklerinden oluşmuştur. Gördüğünüz gibi tüm cümlelerdeki altı çizili kelimelerin hepsi fiil köküne sahiptir. Yükleminin türüne göre diğer cümle çeşidimiz ise isim cümlesidir. Bu tarz cümlelerde yüklemi isim soylu bir kelime olup ek fiilin zamanlarından biriyle çekimlenmiş cümlelerdir. Şimdi burada ek fiil demişken bir parantez açalım arkadaşlar. Hemen hatırlayalım. Ek fiilin iki görevi vardı. Bunlardan ilki basit zamanlı fiillere gelerek onları birleşik zamanlı yapmaktı. İkinci görevi ise isim soylu sözcüklere gelerek onları yüklem yapmaktı.
İşte burada bizi ilgilendiren esas kısım ek fiilin ikinci görevidir arkadaşlar. Çünkü isimler ek fiil almadan cümlede yüklem görevinde kullanılamazlar. Şimdi örneklerimize bakalım. Birinci cümlede yüklemimiz çekingendi. Gördüğünüz gibi isim soylu bir sözcük idi ek fiil ekini alarak yüklem olmuştur. İkinci örneğimizde var sözcüğü imiş ek fiil ekini alarak yüklem olmuş. Üçüncü cümlemizde ise güzeldir sözcüğü dırdir ek fiil ekini alarak yüklem görevinde kullanılmıştır. Ekranda önemli bir notumuz var arkadaşlar. Bazı sesteş yani yazılışı aynı, anlamı farklı kelimeler cümlede isim olarak da fiil olarak da kullanılabilir. Bunu anlamak için kelimenin cümledeki anlamına mutlaka bakmamız gerekir. Mesela birinci örneğimizde var sözcüğü imiş ek fiilini alarak yüklem olmuş bir isimdir. Dolayısıyla cümlemiz isim cümlesi olarak kullanılır. İkinci örneğimizde ise var sözcüğü bir yere ulaşmak anlamında kullanılmış ve üzerine mişli geçmiş zaman ekini almıştır. Bu nedenle cümle yükleminin türüne göre fiil cümlesidir. Gördüğünüz gibi sesteş yani yazılışı aynı, anlamı farklı bir kelime farklı cümlelerde hem isim olarak hem de fiil olarak kullanıldı. Bugünlük cümle çeşitleriyle ilgili söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Videoların devamı daha önce de söylediğim gibi gelecek. Videonun P D F bağlantısına açıklamalar kısmından ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.